Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özgül'ün mutfağında incir marmelatı tarifimiz var. Bunun için üç kilo incirimiz var. Öncelikle incirlerimizin şöyle sap kısımlarını şu şekilde ayıklayıp tenceremize alıyoruz. Şu şekilde bozuk yerleri varsa şöyle bakıyorsunuz içerisine. Bunların kabuklarını soymuyoruz. Bu şekilde tüm tüm içerisine atıyoruz. Ocağımıza aldıktan sonra yarım su bardağı üzerine toz şeker serptik. Daha sonra ocağımızın altını açtıktan sonra kaynamaya binene kadar bekleyeceğiz. İncirlerimizi sulanması için ara ara karıştırıyoruz. Su ilave etmediğimiz için bu şekilde iyice sulanmasını bekliyoruz. Daha sonra incirlerimiz yumuşayana kadar bu şekilde pişireceğiz. İncirlerimiz bu şekilde gördüğünüz gibi sulandı bu şekilde. Bu aşamaya geldikten sonra rondoyla iyice bunu karış-, eziyoruz. İyice rondoyla ezdikten sonra bu şekilde İyice püre haline getirdik. Ocağımızın altını kapatıyoruz. İncir pürelerimiz iyice soğuyana kadar bekleyeceğiz. Bunları pastalarımızda, kurabiyelerimizde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. İncir marmelatımız akşam yaptığımız için sabaha bıraktık, iyice soğudu. Daha sonra kaplara yerleştireceğiz. Şu şekilde daha önceden aldığımız yoğurt kapları, peynir kaplarının içine ekleyip buzdolabının dondurucu bölümünde muhafaza edeceğiz. Bunu istediğiniz zaman pastalarda, kurabiyelerde kullanabilirsiniz, kahvaltıda. Şu şekilde. Bu şekilde buzdolabının derin dondurucusunda muhafaza ediyoruz. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.